Bu videoyu sadece gece izleyebilir. Abi bakmayın oraya, bakmayın. Anlayacağınız üzere bugün birbirinden çok korkunç korku videoları izleyeceğiz. Yani izledikten sonra keşke izlemeseydim. Aşağıdan videoya like atıp kanalıma abone olduysanız şimdi videoya geçelim. Başladık. Gerçekten acayip korkunç arkadaşlar. Ben o yüzden altıma sıçar mıyım bu videoda bilmiyorum ama bakın abi, bak bir şeyler olmaya başladı bile ya. Yani her an böyle aniden değişik şeyler görebiliriz. Hiç beklemediğimiz şeyler. <gasps> Mesela bunun gibi abi, bir dakika. La o bebek oradan buraya nasıl geldi?
Sarah started sleepwalking again.
Çok korkunç şeyler var abi ya.
It's been years.
Of.
She keeps saying that a man is outside.
Abi kapının önünde niye böyle bir şey duruyor ya?
You're not supposed to wake them up, right?
Kapı niye açık bir kere? Allah, arkanı dönme abi, ne olur bak.
What the?
Ay! Oğlum çok korkunç lan. Acayip korkunç. Bu kadarını beklemiyordum cidden. O ne lan? Baykuş kılığında bir adam. Baykuş değil miydi oğlum o? Tamam. Doktorun burada ne işi var abi? Ay aman aman aman. Tamam tamam, sakin. Gece 12'sinde ışığın böyle patlarsa var ya. Lan! Evde biri varmış oğlum. Allah oğlum, diken dikene bak, yemin ederim altıma sıçacağım. Çok korkutucu. Sesler beni çok geriyor. Kafanı çok hızlı kaldırma yukarı doğru bak ne olur. Ya da bir daha aşağıya bir. Niye adam böyle yürüyor lan garip garip? E daha demin adam gözüküyordu. Adam nereye kayboldu lan? Of of. Çok korkutucu ya. Evet, evde niye böyle bir doktor var lan?
So my friend Sarah is sleepwalking.
Abi arda arda geliyor. Hiç durmuyor.
I know you're not supposed to wake a sleepwalker up, but she's really starting to freak me out.
Bak yine o ağlayan kadın evde. Eve girmiş bu sefer de bak. Eve girmiş. Eve girmiş, onunla konuşuyor yani.
She's been standing at the window for like 30 minutes and keeps saying the man is back.
Mantıklı mı abi sence? Camdakini gördünüz mü abi?
Sarah, no!
Camdaki yaratığı gördünüz mü? Kız onun peşinden gidiyor. Abi çok korkunç. Çok korkunç. Ne oluyor oğlum? Ne oluyor oğlum?
Who the hell are you?
Ya yavaş vallahi ben artık korkmayayım ya. Bir anda sıçrayacak, mıçıracak, zıplayacak.
Zor tutuyorum kendimi. Yemin ederim çığlık atmamak için zor tutuyorum kendimi şu anda. Gece 3'te niye senin kapın kendi kendine hareket ediyor kapı kolun ya? Abi tek gözümü kapatsam sayılır mı arkadaşlar? Vallahi korkuyorum ya. Lan daha da hızlı ne oluyor? O beyzbol sopası seni korur mu abi lan peki? Böyle bir de bekledikçe daha da kork... Tamam. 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 Sakin. Sakin.
What in the hell?
Güzel. Bir şey olmadı. Tamam.
The road is so narrow, I don't think I can turn
Ne oluyor lan orada?
It has to be a prank.
Bir şey ne taşıyor lan orada? Lan fark etti bizi. Bir anda hıp hızlı koşacak mı? Ne olacak oğlum? Hiç tahmin etmediğim, beklemediğim şeyler görüyorum. Abi ama buradan çığlık sesi geliyordu. Niye odada şimdi kimse yok? Bir daha arkamı döndüğümde arkamda olacak değil mi? Tavanda mı olacak? Yoksa bir daha mı arkamı döndüğümde arkamda olacak? Ne olacak lan? Yatağın altından mı çık? Nereden çıkacak oğlum bu şimdi bir şey? Aç beni diyor. Açma abi. Açma. Açma abi ama ya.
Mm-mm.
Heh.
Mm-mm.
Kapı kendi kendine açılıyor. Oğlum bu ne lan? Abi. Abi. Çöpün üstünde bir gülen yüz var. Ne hareket ediyor oğlum? Allah'ım ya. Sakin sakin oluyoruz. Sakin. Derin derin nefes. Tamam. Evde bir yaratık gördük. Korkmuyoruz. Sakin oluyoruz. Allah'tan tam o sırada gözlerimi kırptı yani. Çok fazla korkmadım. Allah'tan göz kırpmama denk geldi yani. Ay! Bundan kurtulamadım ama. Abi ritüel niye yapıyorsun sen ya?
Whoa.
Ritüel yapıyor.
Do you hear that?
Duydun mu onu diyor. Tavanda birileri yürüyor ve...
It really worked.
Çok korkunç abi, çok rahatsız edici.
This is amazing. Should we go look in the attic?
Birileri fısıldıyor.
Beklemiyordum. Vallahi beklemiyordum. Tamam. Tamam. En korkuncu bence öncekiydi ya. En korkuncu. O adamdan bir şey çıkmasını beklemiyordum çünkü. Ne oluyor lan? Daha demek ki bu arada SCP-096 değil miydi abi Shy Guy? Ne zaman bitecek video abi ya? Ne zaman bitecek video ya? Ne oluyor? Tırnaklarını birisi mi yiyor? Ne oluyor? Lan! Bu şey değil mi abi ya? Ben böyle çok sıcak oldum mu ayağımı yorgandan çıkarırım, birisi yakalarmış gibi olur falan böyle. Çok korkunç. Tamam. Halen daha sakiniz. Korkmuyoruz. Saat sabahın 6'sı ve televizyona bir şeyler olmuş. Ne alaka abi, saatten bile bir insan korkar mı ya?
What the hell?
Saatten nasıl korkar bir insan ya?
It's the middle of the night.
Dışarıda ters giden bir şeyler var diyor adam.
Woke
Köpek möpek avlıyor diyor, tamam.
what?
Bence normal. Ama zili kim çaldı?
Woke the whole house up.
Zili kim çaldı abi? Kapıyı açma ya. Açma şu kapıyı ama ya. Dışarıda kimse yok işte, görüyorsun. Bak arkamıza döneceğiz şimdi, bir şey gelecek bak. Hadi gel artık, gel ya, gel ya. Arkamızda mı? Bence evin içinden geldi sanki ama. Abi.
Stupid.
Abi.
Scared Bailey too.
Abi. Abi. Arkadan gelecek ya. O neydi lan? Bir dakika, bitmedi, bir daha geliyor, bir daha geliyor, bitmedi, bitmedi, bitmedi. Arkadan. Kapıyı biri açmaya çalışıyor lan. Tamam, sakin, korkmadık. Tamam, evde böyle bir adam var. Niye var? Niye var abi, niye? Niye var evde böyle bir adam? Yok abi yok. Vallahi artık dayanamıyorum. Yeter, bu kadar yeter arkadaşlar. Şu ana kadarki izlediğim en korkunç video olabilir. Videoları biraz daha izlemeye devam etseydim yani kalbimi şurada bırakacaktım. Bu tarz korku videolarının devamını istiyorsanız aşağıda videomuza like atın ve kanalıma abone olup yandaki bildirim zilini tüm haline getirmeyi unutmayın. O zaman sözünüzü kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.